Merhabalar arkadaşlar. Yine aynı sahnede aklıma gelmişken bir videom daha vardı. Onu da çekmek istedim size. Kaskım ve donanımları ile ilgili bir video çekmek istiyorum. Şimdi şöyle bir araç kullandığınızda önünüzde bir panel oluyor. Torpidonuz oluyor. İşte gösterge panelleriniz, işte kontrol kumandalarınız, klimanız, müzik teybiniz, radyonuz vesaire her şeyiniz önünüzde. Şimdi biz motor kullanıcının tabii motosikletinde bir göstergesi var ama bizim de göstergelerimiz, hani iletişimle ilgili birçok şeyimiz bu. Şimdi birincisi her zaman söyleriz zaten, alabildiğiniz en iyi kask alacaksınız. Kask çok önemli. Bunları anlatmayacağım zaten. Kaskımda neler var? Şimdi sadece kask almakla yetmiyor. Özellikle yolculuk yapıyorsunuz, uzun yola gidiyorsunuz, şehir içinde bile saatleri bulan yolculuklar yapıyorsanız ve güvenlik açısından birçok şeyi taktırmanız gerekiyor. Şimdi benim kaskımda öncelikle orijinal vizörümüz beyazdı ama tabii yazın beyaza gözlük takmak lazım ve gözlük kazağında gözünüze falan batıp kırılıp batma, yaralanma durumları olabilir. Ben riskli bulduğum için çok gözlük takmıyorum. O yüzden böyle bir vizör aldım. Tabii ki hem içerik üretmek için hem de başıma gelecek bir durumlarda kayıt olması açısından şöyle bir aksiyon kameram var. Aksiyon kameralarında en çok yaşadığımız problem, hepimiz yaşamışızdır, kaska montaj. Yani hiçbir zaman birçoğu uymuyor buralara. Hani birçok şey yapıyoruz, işte ayarlanabilir ayak takıyoruz, buradan kayışlı olan modelleri var, işte 3M bantla yapıştırıyoruz, tutuyor tutmuyor, yüzeyi iple ekstra kamerayı bağlıyoruz ki düştüğünde düşmesin vesaire. Şimdi ismini hatırlamıyorum ama bir firma şöyle her kaska uygun aparat üretiyor. Ben şöyle yakından göstereyim. Benim kaskıma uygun bir aparat satın aldım. Gayet de şık. Tam tasarımına uygun. Bu şekilde sabitledim. İkincisi interkomumuz şu. Intercom sadece hani motosikletlerle veya artçıyla konuşmak için değil, işte müzik dinleyebilme, cep telefonuna yanıt verebilme gibi birçok iletişimsel ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Onun dışında şimdi bu aksiyon kamerasının tabii ki mikrofonu burada ve dışarıdaki seslerden dolayı hem dışarıdaki sesleri çok net duyamıyorsunuz. Kayıtta çok şey çıkmıyor eğer durmadıysanız, çok yavaş gitmiyorsunuz. Onun dışında zaten ağzınız içeride olduğu için buradaki mikrofonla iletişiminiz çok sağlıklı değil. Yere gidiyorsanız hiç yok. O yüzden şu kablo, içeriden bir ekstra mikrofon bağladım kablolu. Kablosuz mikrofonu da var tabii ama çok pahalı ve içeriye bilmiyorum boyutu ne kadar, onu tutturabilecek bir yer var mı? Bu şekilde kablolu yaptım. Ayrıca zaten intercom'un da mikrofonu var. Ön kısımda iki mikrofon, yanlarda intercom kulaklığı, intercom, Aksiyon kamerası ve bir önceki videomda paylaştığım kulak tıkaçları. Bu şekilde, yani sadece kask yetmiyor. Eğer güvenli ve ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir ekipmanınız olsun istiyorsanız bunları takabilirsiniz. Bunların dışında ekstra olarak tabi aydınlatmalar, reflektörler vesaire görünebilirliği arttırmak için kaskınıza bir şeyler daha yapıştırabilirsiniz. Ben onları yapıştırmadım. Onlar da tercihen yapılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.